Hiç sırf bir kalabalığa hitap ediyorsunuz diye kendinizden ödün verdiğiniz ama aslında kendinize hiç yakıştıramadığınız ilişkiler kurdunuz ve durumlar yaşattınız mı?
İnsanlara kötülük yaptığımı düşünmüyorum ama aslında tolere etmemem gereken bazı şeyleri bazı pozisyonlarda, durumlarda kendimi bulduğumu düşündüğüm şeyler oluyor şimdi baktığım zaman.
Sonra şunu fark etmeye başladım. Özellikle buraya geldikten sonraki, yani böyle 7 senedir mi buradayız, 8 senedir mi? İstanbul'a taşındıktan sonraki süreçte aslında insanlara bunu yaşadığım, insanlara atadığım değerlerin aslında o insanların üstüne olmadığını fark ettim. Yani o ayakkabı ona uymuyor abi. Yani ben ona diyorum ki hayır abi bu adam delikanlı. Bana mesela çevremde insanlar, bana yakın olan insanlar diyor ki abi görmüyor musun? Görmüyorum yani. Ben bir süre çok görmedim. Sonra şunu fark ettim. Abi bu adam, yani senin özelinde söylemiyorum. Benim bu iletişimi kurmaya çalıştığım adam benim Ankara'daki çocukluk arkadaşım değil artık. Dolayısıyla ben bundan o AVM'ye 17.00'da gelmesini bekliyorum. O kendi egosunu mu tatmin ediyor? Bana AVM konusunda yalan mı söylüyor? Ne yapıyorum biliyor musun? AVM'ye gidiyorum. Örnek bu olduğu için söylüyorum. Gelmedin mi baba? Eyvallah, seni seviyorum kardeşim. Bay bay. Gitmişken AVM'den bir de yemek yiyorum. Öyle dönüyorum eve. Yani zaten ben o kişiye artık verdiği söze öyle bir hale geldim ki burada o dediğin eğrilme noktası. Verdiği sözü zaten ciddiye almıyorum. Bizim belki de bugüne kadar geldiğimiz noktada en önemli şeyin ben duruşumuz ve karakterimiz olduğunu düşünüyorum. Evet, karşımızdakine karşı bizi olmak istemediğimiz bir duruma sürükleyecek bir iletişimimiz varsa onu o tahttan alıp başka bir yere koyuyoruz abi. Baba sen o değilsin. Dolayısıyla biz sana karşı artık o değiliz yani.